Herkese selamlar. Musti's Fleischwelt YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için kuru köfte yapacağım. Kuru köfte hem sıcak hem de soğuk yenilebilen bir yemek türüdür. Yanında patates kızartmasıyla çocukları en çok sevindiren yemektir. Kızartılarak yapıldığı için önce patates, sonra köfte kızarır. İkisi bir arada sofraya gelir. Bolca yapıldığında okul çantasına yolluk olur, pikniklerin en sevilen lezzetidir. Tıpkı cızbız köftedeki gibi. İçinde ot ve baharat çeşitleri zevke göre değişebilir. Yemeğimiz için malzemeler: 2 defa çekilmiş orta yağlı dana döş kıyma, ıslatılmış bayat ekmek içi, 1 adet ince rendelenmiş büyük boy soğan, 8 dal ince kıyılmış maydanoz, yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı kimyon, salatalık turşusu ve köftemizi kızartmak için zeytinyağı. Bunun yanında da ve ek olarak patates kızartması yapacağız. Şimdi yemeğimize geçmeden önce ben tabağımızı hazırlayayım ve kıymamızı yoğurmaya başlayayım. Ama ondan önce tavadaki yağımızı kızdırmamız lazım. Yağımızın altını kıstım. Yavaş yavaş kızmasını bekliyoruz. Kıymamız. Ben önce eldivenlerimi takayım. Rendelenmiş soğanımız. Kimyon bir çay kaşığı. Tuzumuz ve karabiber. Ekmekçiğimizi suya bandırıp sonra sıkıp köftemizi içine atıyoruz. Bu gayet yeterli. Ve son olarak yıkadığımız maydanozumuzu doğrayıp içine atıyoruz. Maydanozumuz da hazır. Ve köftemizi yoğurmaya başlıyoruz.
Köftemizi ne kadar önce yoğurursak ve ne kadar fazla dinlendirirsek kıvam ve lezzet o kadar güzel olur. Ben şimdi sizlere göstermek için şu anda yapıyorum ama bunu önceden yapıp dinlendirirsek daha da lezzetli ve güzel olur. Kıymamız hazır. Köfte karışımı. Yağımız da kızdı. Patatesimizi kestikten sonra tavayı ısıtma işlemimize devam edeceğiz. Şimdi patateslerimizi kesiyoruz. Ben bıçağımı temizleyeyim. Evet. İstediğiniz kalınlıkta, istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Patatesi kesme işlemimiz de tamam. Ben bu arada patatesimizin yağını da kızdırayım. Evet. Patatesi rahat pişirebilmek için bundaki yağımızı biraz daha bol miktarda kullanabiliriz. Evet. Biliyorsunuz patateste biraz daha fazla yağ kullanıyoruz. İsrafı önlemek için kızartma bittikten sonra yağı soğutup onu süzdürüp tekrar ikinci bir patates kızartmasını kullanabiliriz. Evet. Ben bu arada yoğurduğumuz köftemizin şeklini vermek istiyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Köftemiz biraz yağlı olduğu için kızartmadan sonra biraz küçülme olabilir. Onun için ama lezzetini de biliyorsunuz yağından alıyor. Döş tarafı olmasını az önce söylemiştim, belirtmiştik. Çok önemli. Yağsız kıyma biraz kuru olduğu için, döş bölgesi de yağlı olduğu için çok farklı bir lezzet çıkıyor ortaya.
Evet, bu arada köftemizin tavasının altını açalım. Patates yağımız da kızdı. Evet. Önce patateslerimizi atıyoruz. Evet. Köfte yağımızın biraz daha kızmasını bekliyoruz. Evet, köftemiz yağı da kızdı. Şimdi yağımız içine köftelerini atıyoruz. Evet sevgili izleyenler, köftemiz ve patatesimiz pişti. Şimdi servis tabağımızı hazırlıyoruz. Evet. Köftemizi servis tabağımıza aldık. Şimdi sıra patatesimizde. Bu şekil. Gayet pratik. Evde yapılan bir yemek türü.
Yanına arzu ettiğiniz şekilde domates de eşlik edebilir. Onu da yanına kesip serviste sofraya getirebilirsiniz. Şu şekilde yemeğimiz hazır. Ben bunun yanına çok ayrı bir lezzet veren salata turşusu koymak istiyorum. Yerken güzel bir eşlik yapıyor. Evet sevgili izleyenler, sizler için hazırlamış olduğum kuru köfte servise hazır ve tadına bakmak için bu sefer ne yapıyoruz? Ben asistanım Melda'yı çağırıyorum. Bu sefer yemeğin tadına o bakacak. Melda gel seni böyle alalım canım. Çekinmek yok. Rahat ol. Relax. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Nasıl?
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Mükemmel.
O zaman ne yapıyoruz? Herkese afiyet olsun.